Tamam, görüşürüz. Merhaba.
Duvar mağarası olarak güneş betimlemesi var. Genelde yabani hayvanlar betimlenmiş. Boğa, keçi. Bir olarak e, yaban keçisi, yaban keçisi. Şurada stilize bir insan. Kolları yukarıda görünüyor.
Tamam. Bir kapı gibi bir yer var. Önünde toprak varmış. Hepsini kazmışlar.
Evet.
Alo, bir dakika. Alo. Alo, efendim?
Şu ana tanrıca dans eden diye hatırlanan. Bak şimdi güneş motifi ki bizim şeyde keçisine benziyor. Stilize edilmiş bir vaziyette. Buradaki e, kaya resimlerinin özellikle daha önce e, geçen yıl bulmuş olduğumuz Adilcevaz'dakiyle benzer özellikte olduklarını görüyoruz. Boyama olarak söylüyorum.
Kovayı bırakmış. Evet, kovayı bırakmışlar şey.
Hazır.
Evet.
Nasıl daha? İşte uzun yıllarda oluşan şeyler bunlar. Bakın şunlar çok böyle kısa zaman içerisinde oluşan şeyler değil. Müdahale var sonradan, çünkü şu yeni bunları bu tarafa dökmüşler.
O da yüz kırk hocam.
dokuz metreden de buraya çekecek.
dokuz metre biz nereden almıştık hocam?
Geçici.
Şey yeri, intihar yeri. Aşağı atlıyor tabii.
Üste koysan olmaz değil mi hocam?
İşte Yedisalkım Mağarası ya da diğer adıyla e, Put köyündeki e, mağaraları da yüzey araştırmasına başladık. Burayı seçmemizin amaçlarından bir tanesi özellikle e, erken döneme giden e, şimdiye kadarki yayınlarda Neolitik dönem ve Paleolitik dönem olarak e, genelde tarihlendirilen e, mağaralardaki e, kaya resimleri üzerine yeniden bir e, gözle, yeni arkeolojik ekiple yeniden bir inceleme yapmak istedik. Bunun gerekçelerinden bir tanesi özellikle buradaki kaya resimlerinin milattan önce onun onuncu bin ila sekizinci bin yani Mezolitik ve Neolitik döneme tarihlendiriliyor.
E, fakat buradaki e, bu sadece resimler üzerinden, kayalar üzerine yapılmış olan resimler üzerinden bir tarihlendirmeye gidiliyordu. Biz burada arkeolojik veriler var mı? Yani insanın burada yaşamış olduğu, bırakmış olduğu arkeolojik veriler var mı? Bunu destekleyecek diğer unsurlarımız var mı diye bir incelemede bulunduk. Yapmış olduğumuz incelemede e, o kadar erken döneme gidecek, yani Neolitik veya Paleolitik döneme gidecek buluntuya şu anlık arkeolojik veri olarak söylüyorum. Çünkü e, insan eliyle o dönemde kullanmış oldukları e, malzeme olarak özellikle taş cinsi dediğimiz el baltaları, kesiciler vesaire, bunlardan hiçbir tanesine rastlamadık. E, Kalkolitiğin sonları ilk tunç çağlarından itibaren ama ne, ne dönemi, hani demir çağlarına kadar hangi dönem içerisinde kullanıldığını biraz daha netleştirmiş olacağız ki e, bu diğer bilimsel yayınları tekrar önümüze e, alarak e, bir daha kafa yorarak e, net bir şey o zaman söylemiş olacağız.
Samsun.
Ha.
Allah Allah. Nasıl olmaz ya şu an <laughs> Samsun şu an.
Vallahi. Görüntüyü oraya yapmışlar ya. Ha. Ya Allah ya Bismillah şimdi.
E, duvarda gördüğümüz resimler kullandıkları aşı boyası dediğimiz e, bir e, demir oksitten yapılmış e, boyalar bunlar. Genelde e, bölgede de demir oksit yatakları var. Bunları e, kullanıyorlar. Burada gördüğümüz e, keçi, yaban keçisi, insan figürleri, güneş, yine değişik insan figürleri, sanki bir eğlencenin e, sembolize edildiği figürler var. E, bunlar da büyük ihtimal o dönem insanların günümüz ressamların nasıl bir fırça gibi kullandıkları gibi e, bu şekilleri e, yapmış olabilirler.
Diğer tarafa getirin, tamam.